Arkadaşlar merhaba. Bugün 80 binde Devr-i Alem Parkı'na geldik. Burada bir Superman var. Bakın yanında Spider-Man var. Aa, burada da bir Hulk. Hulk var. Kocaman devasa bir Hulk var. Yanında Batman var. Bakalım hemen yanında da Joker var. Aa, evet, burada da Asterix ve Obelix'in evi var. Bakın elinde kocaman bir et var. Yiyecek onu galiba. Bakalım. Aa, çok tatlılar ya. Burada da bir prenses ve kral var. Görüyor musunuz? Teklif ediyor. Benimle evlenir misin diyor. Burada da Red Kit'in evi var ve bu da Red Kit'in atı. Wow, at ot yiyor galiba. Yaklaşalım mı? Wow. Bakalım burada da bir köpek var. Çok tatlı. Merhaba köpekçik. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Buraları geziyorum. Sana rastladım. Merhaba demek istedim. Teşekkür ederim. Dinleniyorum. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Hoşça kal. Evet, şimdi de eski taş devrine gidiyoruz. Fred Çakmaktaş ailesi. Merhaba Fred, nasılsın? İyiyim, çalışıyorum. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sana bir merhaba demek istedim. Aa, burada da çocukları var. Merhaba çocuklar. Burada bir kırmızı başlıklı kız var. Çok güzel. Ve evi var. Bakın arkasındaki evine, çok tatlı. Evet. Merhaba. Kırmızı başlıklı kız, nasılsın? İyiyim. Anneanneme yemek götürüyorum. Aferin sana. Hoşça kal. Aa, burada da bir eşek var, bize merhaba diyor. Merhaba eşekçik. Çok tatlısın. Hey, merhaba, ne yapıyorsun burada? Düştün mü sen? Koşarken düşmüşe benziyorsun. Yolda yürürken bir eve rastladık. Evin yanında hemen oturmuş iki tane çocuk kitap okuyor. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ben kitap okuyorum, ben de düşünüyorum. Aa, kitapta neler var bize anlatır mısın? Kitapta masallar var. Masalları okuyorum.
Ben biraz düşüncelere dalmış durumdayım. Çünkü sınavları nasıl geçeceğimi düşünüyorum. Ben de kitap okuyorum. Masal kitabı bu bir. İçerisinde hayvanların olduğu bir masal kitabı. Ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Görüşürüz. İyi çalışmalar size. Aa, Gargamel ve kedisi. Merhaba Gargamel. Nasılsın? İyiyim, şirinleri arıyorum ama bulamıyorum. Ben şirinlerin yerini biliyorum ama sana söylemem ki. Wow, merhaba. Senin adın ne? Bizi karşılıyorsun. Kocaman bir kafası var bakın. Ağzı, burnu, gözleri biraz korkunç. Bunu daha fazla çekmeyelim. Aa, merhaba şirinler. Merhaba, merhaba. Nasılsınız? İyiyiz. Gargamel'den kaçtık, bu evlere sığındık. Aferin size. Biraz önce Gargamel bana sizi sordu ama yerinizi söylemedim. Çok teşekkür ederiz. Evet, ben şimdi gidiyorum şirinler. Hoşça kalın. Aa, merhaba Keloğlan. Merhaba. Nereye gidiyorsun? Eşeğimi aldım gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Gidip biraz yiyecek bulacağım. Anacığım ben gidiyorum. Hoşça kal. Görüşürüz oğlum. Güle güle git, güle güle gel. Yavrum benim, dikkat et tamam mı? Allah'a emanetsin. Aa, burada bir ayı var. Bal, bal yiyor. Merhaba ayıcık. Afiyet olsun. Teşekkür ederim size de. Aa, burada da Bremen mızıkacıları var. Merhaba kedicik. Ne yapıyorsun? Burada bir tavuk var. Burada bir köpek var. Burada da bir eşek var. Bremen mızıkacıları hoşça kalın. Hey, sıkı tutunun, uçuyoruz. Hazırız uçmaya. Çiu! Çiu, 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 çiu. Uçuyoruz. Merhaba, Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerine bakın. Aa, siz çok tatlısınız ama. Aa, sen niye böyle huysuz huysuz bakıyorsun? Seni huysuz. Bak bak, bu da şirine şirine. Bak bu da çalışkan, elinde kazma kürek gidiyor. Bakın bu da çalışkan ve güler yüzlü. Burada da Pamuk Prenses var. Merhaba Pamuk Prenses, nasılsın? İyiyim, 7 cücelerimi aldım gidiyorum. Görüşmek üzere. Aa, Merhaba. Burada da bir papağan var. Merhaba papağan. Ay, elimi ısırdı. Çok tatlı. Aa, burada kimler varmış? Adile Naşit var, Beyazıt var, Cem Yılmaz, Kemal Sunal, Metin Çetin miydi? Neydi adını hatırlayamadım <laughs> şimdi. Adile Naşit var, Metin Akpınar var, Münir Özkul, Beyazıt Öztürk, Zeki Alasya, Cem Yılmaz, Şener Şen. Görüyor musunuz? Çok güzeller. Adile Naşit zil çalıyor. Merhaba Şirek. Merhaba, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz burada? Şöyle uzaklara doğru bakıyoruz. Burada da bir eşek varmış. Merhaba eşekçik. Şuraları izliyoruz. Gördünüz mü? Aa, burada da Madagaskarlar var. Hepsi buradaymış. Altında penguenler var. Bakın. Zebra var, maymun, zürafa, aslan, su aygırı. Hepsi de çok tatlılar.